Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani Ayşe ile birlikte biz yeni güncellemelere bakacağız ve şu yumurtaları toplayacağız.
Evet, ben biraz topladım. Defne de biraz topladı.
Ben easy'yi bitirdim. Hatta arabasını şimdi size göstereceğim. Bir dakika, şu sokakta kullanayım.
Ben
Şu sarıyı ben aldım. Bakın böyle çok tatlı küçük bir tane araba. Tamam, ben bunu aldım.
topladım Defne.
Hı?
Easy'de kaç tane topladı? Medium'da ne kadar topladı?
Şu an medium'a şimdi geçiyorum ben.
Medium'u da.
Evet, yeni geçtim. Olamaz mı?
Ben medium'da 6'dayım.
Ben daha birdeyim.
Ben medium'da 6'dayım şu anda. Ama yok, hiçbir yerde yok. Sen neredesin?
Yo, ben buluyorum. Şöyle şurada.
6'yı
Ben 3'teyim şu an medium'da. Easy'yi bitirdik. Sen easy'yi bitirdin mi?
çoktan bitirmiştim ben. Ben onu dün bitirdim.
Ama ben daha demin bitirdim. Ben de kaykayla gideceğim ya, öyle daha kolay oluyor. Ben de bisikletle. Ya da aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Sen 7'ye geldiğinde bana haber ver.
Tamam.
Ya 7'ye 8'e geldiğinde bana haber ver.
Tamam.
Ya da 9'a geldiğinde bana haber ver.
Tamam.
Buldum.
Aa, ben de buraya geldim şu an.
Abi, şimdi 10'a geldiğinde bana haber ver.
Tamam.
Ben sesini iyice açacağım.
Vaa, sesi bana da geliyor.
Ben 11'e geldiğinde bana haber ver.
Ben şu an 9'dayım ben.
Ben şu anda 12'deyim. Sen bana 12 olduğunda bana haber ver.
10'um. 2 tane kaldı.
Hayır, 13 olduğunda bana haber ver.
Of.
Şimdi 14 olduğunda bana haber ver.
Ya Ayşe.
Kız ama ne yapayım? Ha, şimdi 15 olduğunda bana haber ver.
Ayşe.
Ama buluyorum yani, benim sorunum değil ki. Şimdi 16 olduğunda bana haber ver.
Ben daha 13'üm.
Bakalım.
14'üm.
Sana bir yer.
14 oldum. Sen kaçsın?
Ben 16'yım.
Tamam. Şu an 15 oldum.
Hadi sonra birlikte seninle bulmaya çalışacağız, tamam mı? 16 olduğunda.
Tamam. Son bir tane kal. Yani 16 olmam için son bir tane kaldı. Şunun arkasında mı? Var mı? Yok.
Burada yok. Ben hard'ı denemiştim. Hard biraz zordu. Hard'ı tam bulamadım ama çok zordu hard.
Ben bir kere en zorunu denemiştim. Yani hiç bulamamıştım. Bir tane bile.
Hard'da hep üst kısımlarda var. Yani şey üstlerde.
Aha buldum. 16 oldum.
Nereye buldun? Neredesin? Sen ilk doğduğun yere gelsene bir.
Tam geliyorum. Yarış yapacağız şimdi 20'ye kadar. O 17 oldum.
Hayır, yarış yap.
17.
Hadi. Ben onu almıştım da sen diğerini nereden buldun? Bana gösterebilir misin?
Kendim bul valla. Yarış yapıyoruz şu an.
Sen yarış yap.
Ya yarış?
Hayır, ben istemiyorum.
Ama ne olur ben yapacağım sana, bana ne? Ay.
Sonra
18'im.
ben 17'yim.
Yok ya.
Ben de 18 oldum ha.
Aha 19 oldum. Aha kıskan. Kıskandın.
Ben de 19 oldum ha. Şimdi 20'yim. Ben kilit açıldı benimki, ben kazandım.
Ya son bir tane kaldı. Nerede?
Kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Ya Ayşe söyler misin? Bir tane bulamadım.
Tamam, söylemiştim bana. Şimdi bak, mor bir araba, çok tatlı bir araba.
Ya söyle.
Ya bilmiyorum ya. Sen nerede aldığını nereden bileyim?
Ya.
Defne bak, benim arabam var. Morlu.
En son nerede buldun?
En son çalılıklarda buldum işte.
İkinci. Ay en sondan birinci.
Okulda gördün mü okulda?
Evet.
Peki neydi? Levhalarda gördün mü? Levha ne diyemiyorum. Levhalarda gördün mü?
Levha. Hayır.
Levhalara git. Arkada bir levha var, orada görürsün.
Levha ne ya?
Levha var ya, trafik levhaları, işaretleri onun gibi.
Brookhaven'da levha mı vardı?
Ay ya.
Aha buldum. Tamam, sonuncuyu da buldum.
Şimdi sen de gel bakalım.
Arkadaşlar şimdi arabaya bakalım birlikte.
Dur, sen ilk doğduğun yere gelsene be.
Dur yeni arabamla gideceğim.
Ben de ilk doğduğum yerdeyim şu anda arabayla.
Mor araba çok güzel bu arada.
Ben mor arabayı çok sevdim.
Aynen. Çok güzel.
Mor arabayla geliyor musun? Sen şu musun?
Ve
Çok güzel. Ben çok seviyorum. Bunu videoda kullanalım mı?
Evet, kullanalım. Arkadaşlar bizim aklımıza video gelmiyordu. Siz söylersiniz. Neyse hadi hard'a gidelim. Hard çok zor.
Evet. Şimdi arabayı yok edelim. Şimdi kaykayla gidiş o. Tamam. Burada hard'da ben biraz biliyorum. Sen beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Gel gel, ben de biliyorum. Hem de ama yanına merdiven al.
Tamam, alıyorum merdiven.
Aldın mı? Gel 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 gel.
Bir dakika al.
Şey değil. Du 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 du. Niye çıkılmadı? Ha, çıktım. Şimdi şurada üstte var, gördün mü?
Hani? Ha. Tamam, merdivene bir daha gerek var mı?
Ha? Yok, koymana gerek yok. Şimdi gel bakalım. Bak bir de şu üstte gördün mü? Şu üstte bak. Şu üstte.
Yo, burada yok.
Aşağı in, aşağı in. Ha, şurası. Şuradan merdiven. Bak galiba hard'da hep yukarılarda var.
Oo. O zaman merdiven çok gerekecek.
Evet.
Yok orada.
Çık çık. Çık. De göreceksin işte. Şuradan da çık. Tam buradan çık burada.
Hani yok ha.
Şimdi okul bak başka nerede vardı? Böyle sen yukarılara bak, ben hatırlamıyorum çok.
Neden hep yukarıda var?
Bilmiyorum, yukarılarda var ha.
Aha buldum. Şuraya gel. Şuraya gel.
Nerede?
Burada.
Aa, ben bunu bulmamıştım. Tamam, başka nerede vardı? Ah, şu üstte var. Gel, buraya da biliyordum.
Nerede? Ha evet, Dentist'in yukarısında.
Gel. Gel.
Ya neden hep yukarılara koymuşlar? Acaba medium'da ne olacak çok merak ediyorum. Aa sıkıştım. Ha, tamam. Şimdi ne kaldı başka? Nerede olabilir?
Yukarılara böyle büyü, yani uzaklaştır bakalım var mı? Böyle bak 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 bak. Bak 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 bak. Ya ben kaykay kullanacağım. Şurada olabilir, merak ettim. Ha, şurada var, gördüm ben.
Aynen oranın yukarısında.
Evet orada, ben orada gördüm. Ben burayı biliyordum. Biliyordum ya şu, yani oraya gitmen gerek yok. Şuradan gidebilirsin. Ay çıkamıyorum. Ha şuradan doğru ya. Şuradan gidelim.
Hı.
Şöyle. Hiç merdiven bile kullanmamıza gerek kalmadı. Dur Defne beni bekle.
Ben bir şey deneyeceğim.
Sen büyütüyorsun değil mi?
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Merdivende bir şey deneyeceğim. Bir yerde bir şey görmüştüm. Motosiklet alacağım. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. He, olmuyor.
Bunun üstünde olabilir mi? Ha buldum buldum buldum.
Aha evet orada.
Ben bunu görmemiştim.
Sen arkama binsene. Motorumda bir tane daha yer var.
Ha, tamam. Ay şimdi böyle büyüteceğim, sen şuraya falan git diyeceğim, tamam mı?
Açılık.
Ha buldum buldum. Şu ışınlanmamız gerekiyor. Hani bir tane ışınlanma yeri var ya, oraya gideceğim ben. 17'ye gel.
Dur.
17'ye gel. Geldin mi? Gel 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 gel. Şurada var. Ben merdiven koyamıyorum. Sen aldın mı?
Hayır.
Aldın mı ya? Ben merdiven koyamıyorum. Heh koydum. Hayır. Heh, çıktım. Aldım ben. Ben 7'deyim.
Ben de olacağım da alabilirsem.
Ben koyayım mı? Bak şöyle çıkacağım işte. Bak şöyle çık dur. Bir dakika ben koyacağım. Dur bir. Heh, çık şöyle. Ya biraz uzaktan denemeye çalış. Dur ben çıkayım bir, ben çıkayım. Kucağıma alacağım seni.
Dur dur. Olduğun yerde dur. Dur. Dur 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 dur. Bir olduğun yerde dur ya.
Arkadaşlar ya of.
Ya ben de çıkayım dur ya. Heh.
He?
Aslında nerede?
Tamam, motosikletle gidiyoruz.
Şimdi ben büyüteceğim. Tekrardan. Bence evin üstünde değil.
Orada olamaz zaten.
Yani normal Brookhaven şey yaptıklarında olabilir. İşte. Dur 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 bir dur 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 bir dur bir dur bir dur bir dur. Bir şey gördüm sanki de. Tamam, ilerleyebilirsin.
Şöyle yukarı çıkartıyorum.
Nasıl acaba? Ne yapıyorsun? Bir okula doğru gitsene, okulun diğer köşesine bakacağım.
Tamam.
Dur bakalım.
Ders var, bir izleyelim. Neyse boşver.
Yok yok galiba okulda. Evet. Yok. Nerede olabilir?
Aa, buldum.
Nerede? Ha, ben bunu görmemiştim. Dur bir ya. Ben alamadım.
Düt düt. Hadi gel.
Neredesin?
Düt düt.
Büyütelim. Ama bence artık üstlerden biraz şeye geçsene. Biraz dön biraz. Hep buralarda şey yapmayalım. Mesela şu eve bakalım mı? Böyle bir şey ev vardı. Ha buldum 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 buldum. Gel. Şurada.
Aa, evet.
Ben 9 aldım. Biz 30 tane nasıl bulduk ya?
Evet.
Çok zor bir de zaten.
Evet. Hatta uçarak bile aldım şunu inmeden. Hadi bin. Aa, şurada da buldum. Şurada yukarıda.
Nerede? Aa, ben onu görmedim. Bak yine aldım ben. Aldın mı? Motolix,
Hacker var oyunda arkadaşlar.
Haçker. Abi bu sefer ben mi sürüyorum? Kalk kalk.
Hı.
Evet.
Sen sür.
Ya kilitlenmişse. Ha. Bu sefer sen bak.
Açtım açtım.
Ama bu sefer üstlere sen bak, tamam mı?
Bakıyorum.
Üstlere bakıyorsun değil mi?
Aha.
Öyle. Hop. Dur, şunun arkasında olabilir mi? Bir şey gördüm de. Evet, burada var.
Ne?
Evet var. Baksana çalının şurasında, gel.
Oo.
Çünkü bir şey gördüm orada. İyi ki buradan geçmişiz bak. Çalıların arkasında da olabilirmiş.
Biz nasıl 30 tane bulacağız ya?
Dur, sen üstlere bakıyorsun değil mi şu anda?
Hı hı.
Arkayı dolan dolan. Dolan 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 dolan. Şunun arkasında olabilir mi bakalım. No. Yok. Çık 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 çık.
Neyse arkadaşlar.
Şunun arkasında.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye.